Her türden rastgele filmler önerdiğimiz bu serinin videolarına en çok gelen yorum, videodaki filmleri nereden izleyebilirim oluyor. Bugün bu problemi çözmek için sizlere tüm filmleri Mubi'den önereceğiz. Mubi üyeliğiniz yoksa açıklamalarda bulunan bize özel linkten bir ay ücretsiz abonelik kazanabilir. Mubi'ye üye olarak videoda önerdiğimiz tüm filmleri izleyebilirsiniz. Mubi'ye videoya sponsor oldukları için teşekkür ederiz. İlk önerim herkesin içinde olan boşlukları anlatan harika film Oslo 31 Ağustos. Filmimiz madde bağımlılığı nedeniyle girdiği rehabilitasyon merkezinden bir günlüğüne dışarı çıkan Anders'in geçirdiği bir günü anlatıyor. Film depresyona sahip olan insanların mutsuz gözüktüğü için toplumdan nasıl dışlandığını çok iyi anlatıyor. Bazen insanlar hisleri sebebiyle başkaları gibi mutlu gözükmeyi, enerjik olmayı beceremiyor. Bir insan en çok bu zamanlarda konuşabileceği, dertlerini anlatabileceği insanlara ihtiyaç duyuyor. Ancak bazen biri sadece mutsuz gözüktüğü için arkadaşları o kişiyi sanki bilerek mutsuz oluyormuş gibi yargılayıp ondan uzaklaşabiliyor. Tabii bazı insanlar gerçekten dertlerini anlatmak yerine sürekli bir şeylerden şikayet etmek, yakınmak istiyorlar. Bence bu ikisi arasında büyük bir fark var. Oslo 31 Ağustos insanın hislerini çok iyi anlatan üzücü bir film. Ben filmde karakterimizin kafede kız arkadaşını beklerken başkalarının konuşmalarını dinlediği sahneye bayılıyorum. İkinci filmimiz Reprise aynı yönetmenden geliyor ve yazar olmak isteyen iki arkadaşın büyüme hikayesini anlatıyor. Arkadaşlardan biri birden çok ünlü bir yazar oluyor ama bu ona mutluluk değil, bir sürü psikolojik problem getiriyor. Karakter oldukça sancılı şeyler yaşadıktan sonra da yazarlığı bırakmaya karar veriyor. Diğer arkadaşıysa onu yeniden yazmaya başlatmak için eski anılarda bir yolculuğa çıkartıyor. Reprise hem arkadaşlığı hem de insanın içsel bunalımlarını çok iyi anlatan bir film. Çok istediğimiz bir şeyi elde ettiğimiz zaman ne hissedeceğimizi bilememek, mutlu olacağımızı düşünürken bize birçok kötü duygu yaşatması hepimizin başına gelen bir şey. Geleceği düşünürken hedef koymak güzel bir şey. Ancak bazen kendimizi kaptırıp hayallerimizin ileride yaşayacağımız hayat olduğunu düşünüp şu anki hayatımızı unutabiliyoruz. Üçüncü filmimiz sinemamızın son yıllarda çıkan en iyi filmlerinden Okul Tıraşı. Filmde olaylar yatılı okulda hasta olan bir çocuğun üzerinden dönüyor. Film insanların içinde yaşadıkları sistem sebebiyle nasıl sorumluluk almayı bıraktığını çok iyi anlatıyor. Okul Tıraşı'nda her karakter hem haklı hem de haksız. Filmi izlerken insanların durumuna hem üzülüyor hem de o durumda sergiledikleri davranışları sebebiyle onlara kızıyorsunuz. Yönetmen Ferit Karahan'ın filme eklediği gizem öğeleri de filmin izlenilebilirliğini bir hayli arttırıyor. Şimdi sizlere biraz daha Mubi'den söz etmek istiyorum. Dünyanın her yerinden milyonlarca aboneye sahip olan Mubi, seyircisine en çok önem veren platform. Seyircinin izleyeceği filmleri algoritmaların ve tek amacı para kazanmak olan yöneticilerin seçtiği günümüzde Mubi'de filmler özenle seçiliyor. Platforma her gün yeni bir film geliyor. Tabii günün filmi yerine Mubi'nin tüm kataloğuna, yönetmen seçkilerine, Benzer temalara sahip olan filmlere ve Mubi'nin en çok sevilen 1000 filmine de bakabiliyorsunuz. Ben özellikle Almodovar seçkisini kaçırmamanızı öneririm. Ayrıca bu sene Mubi ilk defa bir dizi yayınlıyor. Efsanevi yönetmen Lars von Trier'in 25 sene önce çektiği Krallık dizisini ve dizinin yeni çekilen sezonu olan Krallık Çıkışı Mubi'den izleyebilirsiniz. Bu senenin en çok konuşulan filmlerinden Ayrılma Kararı ve Güneş Sonrası da yakında Mubi'de olacak. Bir babayla kızının gittiği yaz tatilini anlatan bu filmi mutlaka izleyin derim. Mubi'nin en sevdiğim özelliklerinden biri insanların filmlere puan verip altına mini eleştiriler yazabilmeleri. Diğer platformlar seyirci kötü olan filmler dahil her şeyi izlesin diye yorum özelliklerini kapalı tutuyorlar. Siz de Mubi'ye 30 günlüğüne ücretsiz üye olmak ve bu videodaki hem de platformdaki diğer filmleri izlemek isterseniz açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Sizlere dördüncü önerim 1962 yapımı kısa bilim kurgu filmi La Jetee. Film 3. Dünya Savaşı'ndan sonra mahvolmuş dünyanın düzeltilmeye çalışılmasını anlatıyor. Dostlar, 28 dakikalık bu film sabit fotoğraflardan ve diyaloglardan oluşuyor. Dostlar, bu filmle ilgili çok bilgi vermek istemiyorum. La Jetee çok yaratıcı ve etkileyici bir film. Beşinci filmimiz şu ana kadar çekilen en iyi filmlerden biri olarak görülen Persona. Dostlarım, bu filmi izleyeceğiniz zaman gerçekten sakinleşmeniz ve kafanızı boşaltmanız gerekiyor. Bir gün hiç konuşmamaya başlayan bir oyuncu kadın hemşiresiyle beraber rehabilite olmak için deniz kenarında bir eve gidiyor. İki kadın beraber vakit geçirdikçe kişilikleri de birbirlerine karışmaya başlıyor ve gerçeklikle hayal dünyası iç içe giriyor. Psikolojik filmlerin atalarından olan Persona'yı izledikten sonra film üzerine uzun tartışmalar yapacaksınız ve izlediğiniz çoğu filmin bu filmden nasıl etkilendiğini göreceksiniz. Her 13 yılda bir yeni bir filmi çıkan ve 3 filmden oluşan Before serisini seviyorsanız size ona benzer tatta, sakin ve keyifli bir film önereceğim. 6. filmimizin adı 6 Numaralı Kompartıman. Evet, ben bir dahi olduğum için adında 6 geçen filmi 6. sıraya koydum. Filmde sevgilisi tarafından ekilen dostumuz tren kompartımanını kadın düşmanı, sürekli içki içen ve küfreden oldukça garip bir adamla paylaşıyor. Bu ikili sohbet etmeye başlayınca biz de ikisi üzerinden çevremizde de karşılaşabileceğimiz insanların iç dünyalarına sıcak bir yolculuğa çıkıyoruz. Çok sert görünen bir insanın içindeki çocuğun ortaya çıktığı anlar ve egoist bir insanın vicdanına yenilişi filmde harika bir kontrastla bize veriliyor. Konuşmaya veya dinlenmeye ihtiyacınız olduğu bir anda bu filmi açın ve bu iki zıt karakterle tatlı bir yolculuğa çıkın. 7. filmimiz Türk sinemasında da en iyi filmlerden biri olarak görülen Sevmek Zamanı. 4K özel restorasyonuyla izleyeceğiniz film, içine kapanık bir adamın boyacılık yaptığı evlerden birinde bir kadın resmi gördükten sonra bu resme aşık olmasını anlatıyor. Dostumuz bundan sonra her gün o boş eve gidip saatlerce resmi izliyor. Olaylar resimdeki kadının bir gün eve gelip adamla Karşılaşmasıyla başlıyor. Sevmek Zamanı gerçekten muhteşem çekilmiş bir film. İstanbul'u ve adaları sinemada bu kadar iyi gösteren başka bir film olduğunu düşünmüyorum. Filmin açıları, kamerayı kullanma stili ve kareleri o yıllar için bir devrim niteliğinde. Ben filmin anlattığı ikilemi işleyiş şeklini seviyorum. Ancak senaryonun arada tekrara düştüğünü ve dönemin bazı klişelerine takıldığını da söylemeden geçemeyeceğim. 8. filmimiz Ermeni şair Sayat Nova'nın hayatını anlatan bir deneysel film. Narın Rengi. Normal bir şey izlemek, ekranda gördüğünüz her şeyi anlamak istiyorsanız bu filmi izlemeyin. Filmi böyle izlerseniz büyük ihtimalle nefret edeceksiniz. Ancak kendinizi filme bırakıp farklı şeyler hissetmek, daha önce çıkmadığınız bir yolculuğa çıkmak isterseniz Narın Rengi gerçekten iyi bir seçim olabilir. Dostlar, Mubi'den önerilerimiz böyleydi. Bu filmleri izlemek için sizlere 30 günlük ücretsiz deneme kazandıracak linke tıklamayı unutmayın. Mubi'ye bir kez daha videoya sponsor oldukları için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.